Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun 4. bölümüyle karşınızdayım. Yeni gelişmeler var arkadaşlar. Baba Munzuk Hildiko isimli bir kadınla kırıştırmış ve gayrimeşru bir çocuğu olmuş. Şimdi nöbette uyuyan sarhoş uyuyan bir adam varmış. Dindarlık kazanmış Charlton. Sadakati bir artmış dindarlaştığı için. Şimdi şu olaylara bakalım. Muzdık kimdi lan Muzdık? Muzdık bu muydu? Muzdık. Hangisi Muzdık? Ha bu. Ha, bunun bir tane evladı olmuş. Şimdi bu nöbette sarhoş. Bu adam nöbetteyken sarhoş oldu. Seçkin birimlerimiz böyle ahmakları temizlemek ilk işimiz. Bunu öldürelim mi? Meseleyi görmekle olur la uyuyakalmış insanlıktır mı diyelim. Kırbaçlatalım mı yoksa direkt katliam yapalım. 10 adamdan her biri bir çöp çeksin. Kısa çöpü çeken dostları tarafından öldürürsün. Yok kardeş, öldürmek çok ağır bir ceza. Görmezden gelirsen de hiyerarşi bozulur. En iyisi bir kırbaç attıralım buna. Konuyu kapayalım. Bu ablamızı da şunlardan biriyle evlendirmek istiyorum ama evlendiremiyorum. Sevgili dostum, korkusuz savaşçı, dişli savaşçı, korkusuz savaşçı. Hepsi de korkusuz savaşçı bunların. Şu dişli savaşçıyı şuraya oturtalım diyeceğim de oturtamıyorum da. Neyse. Evet dostlar.
War be praised! How can I help?
Yolun karşısına geçme zamanı. Sen şuraya geç. Nehri geçmek çok zor oluyor.
Starting out!
Bayağı bir enerjimizi alıyor. Ama geçmemize gerekiyor efendim.
On the move, lads!
Sevgili dostum, sen de nehri geç.
Starting out!
Sevgili dostum, sen de nehri geç.
Thirsty for battle! Move out!
Güzel. Bunların hepsi nehri geçti kardeş. Şunu indirmeye gidiyoruz. Bu kimmiş? Slavlar. Slavenyalıları da cezasını kesmeye gidiyoruz. Tamam mı? Ya öyle fısır fısır kaçarsın işte. Öyle tırt tırt kaçarsın kardeş. Adamı kaçırırlar. Şu taşın kardeşleri temizlemesek mi ya? Bunlar kimmiş acaba? Dur bakalım bunlarla durumumuz ne bir bakayım. Eğer herhangi bir düşmanlığımız varsa ya da yoksa bile temizleyelim, yok edelim gitsin. Bu bozkırın, bu ovaların tek hakimi biz olacağız. Buranın sefiri biz olacağız kardeş. Taşın kardeşleri. Eğer benimle herhangi bir ittifakın falan yoksa senin yok edeceğim. Çünkü benim sömürgemdesin.
All we ask is
Yok kardeş, öyle parayla yok. Sen bana para vereceksin. Bana para vermeden müttefik olamazsın. Çünkü benim ihtiyacım yok.
Terrain and settlements that are known to your faction, but to which you have no line of sight.
Nöbetteki sarhoş adamı hani şey yaptık ya, cezalandırdık ya, özür diliyor ve cezasını kabulleniyor. Sonuç olarak da birimin morali yükseldi. İyi, güzel güzel bir durum söz konusu. Bu kaçtı tırt. Bu da kaçtı. Bizi gören kaçıyor. Şimdi şu şehri almaya gidiyoruz kardeş.
for the gods!
Aha bu ne? Göçebe. Oo, bunu büyütürsek ne oluyormuş? Zenginlik artıyor.
Güruh büyümemiz artıyormuş. Bu kim ki? Kralın şeyi. Arttır kardeş. Arttır kardeş. Arttır arttır. Arttır arttır. Sen şuraya gel. Şuraya kadar bir gel bakayım.
Get moving!
Başkasının toprağına girdiğin için o kişi bu durumdan rahatsız.
Warriors all!
Aha, bizden önce davrananlar var.
Tengri guides my steps. Ready for action.
Aha geldik. Ne yapacaksın şimdi?
On our way!
Bak ne oldu şimdi?
Is that all? Thirsty for battle!
Bak ne oldu şimdi? Ha, bunu yaptık. Öyle mi? Şu muydu? Bunlardan biri vardı. Dur bakalım. Bir dakika dur. Bir şeye bakacağım.
For the tribe!
Şunun için ne gerekiyor? Bunu yapmak. İyi, bunu yapalım direkt. Koyun çiftliklerimizi geliştirelim. Çünkü yiyeceğe ihtiyacımız olacak. Aslında koyun çiftliklerinden önce biraz askeri yapımızı geliştirsek iyi olurdu ama koyun çiftlikleri daha önemli. Yani yiyecek bizim için çok değerli bu oyunda. Bak bak. Görüyor musun? Zıpayı neler yapıyor. Roxana kardeş sen yağmala, bir de ben yağmalayayım. Hepimiz yağmalayalım buraları. Roxana'ya çökek mi lan? Bunlar bize müttefik falan olmak istiyordu ama hiç umurumda değil. Çökelim, yok edelim bunları da. Kesin geri çekilir biz saldırırsak. Çok cesur değiller yani. Diyor ki şununla savaşa katılırsan diyor.
Your men will turn the enemy's bowels to water.
Kim bu? Venetler. Venetler kim lan?
Come aid us in this war.
Bana 600 ödeme yapacakmış. Kardeş bunu birazcık arttıralım. 1000'e ne dersin? Heh. 1000 altın cukkaladık.
It is the nature of warriors to cut to the heart of anything.
Önerileri kızlarını veriyor bunlar. Roxanalar. Olur. Onlar verdikten sonra hay hay. 1000 altın aldık. Savaş ilan ettik.
Use the space bar to speed up the movement.
Ya sus, yürü git. Şimdi.
Warriors all!
Şimdi.
Ready for battle!
Evet sevgili dostlar. Ordularımızda şuraya gelin bakalım.
Gods be praised!
Roxana'yı dövek mi la?
Excitement! Is there nothing else? On the move, lads! Your next command?
Türkler geliyor. Türk atları geliyor. Kaçının lan.
Gods be praised! Excitement! Is that all?
Sen şöyle gel kardeş. Sen şuraya gel bak şuraya.
Starting out!
Oraya çadırını kur. Kardeş siz de şuraya gelin.
For the gods! Sword of my people!
Çadırınızı kurun. Dostum sen de şöyle gel. Bir adım at. Çadırını kur.
On our way!
Şimdi sevgili Roxana gelelim sana. Sevgili... Nerede lan Roxana? Bunlar Roxana değil mi oğlum? Siz nesiniz? Roxolan. Roxolan. Ey Roxolan. Sen kimsin ya Roxolan? Dur bakayım.
Ha biz bunlara saldırmazlık zımbırtısı varmış bunlarla.
We will talk and then we will feast.
Marriage can be used to strengthen.
Tamam ya biz bir şey demiyorum o zaman. Şimdi bir şeye bakacaktım ben. Şu. Bizden biri evlenmiş.
Influence is the accumulated standing of a character.
Bu mutsuz. Bu niye mutsuz? Kız. Git bunun sadakatini al. Senin oğlun bu. Ruga. Ruga'nın sadakatini istiyorum. Ya da dur sen yapma. Dur dur dur. İptal. Ama bu yapsın. Sadakatini al yeğeninin. Tamam mı? Güzel. Şimdi bir tur atlayalım. Roxan'ı buraya alamazsa Roxalanlar biz alırız. Kendi sömürgemiz haline getiririz. Hadi be Roxalanlar biz alın orayı. Ya da almayın lan biz alalım. Siz niye alıyorsunuz? <clears throat> Çok yukarıdan şey yapmışız. Bulutlar <laughs> gözüküyor. Biraz yakından baksaymışız keşke. O Roxalan. O Roxalan. O Roxalan. Abi şu ne oluyor be?
Our offer.
400 altın veriyor. Gepitler. Kardeş bizim kimseye verecek kızımız yok. Bizim de kimseye verecek kızımız yok.
Our
800 altın verdiler de vermedik kızı. Kadın bir meta değildir, satamaz.
Use backspace on your keyboard to stop the movement of your armies, fleets, and agents.
Küçük rüşvet verdim ve oğlumuzu sadakatini aldık. Para vererek sadakat aldık. Böyle bir hainlik olamaz yani. Neyse yapacak bir şey yok. Siz yükselebiliyor musunuz kardeşler? Yükselemiyorsunuz. Tamam. Şimdi savaşı kime ilan ettik?
Ready for action.
Ha şunları değil mi? Gidelim de onları bir yağmalayalım kardeş. Ha şuraya kadar gidelim.
Starting out.
Sen mi yağmaladın la? La bize de bırakın la, her şeyi siz alıyorsunuz.
Your next command?
Her şeyi cukkalıyorsunuz kardeş. Bırakın biz de yağmalayak la.
Get moving.
Vallahi ülke kalmadı. Her yeri aldınız. Ayıptır be.
Ready for more orders.
Yeni fazla daha fazla emirler verecek misin bana diyor. Yok vermeyeceğim, korkma.
On the move, lads.
Emir verme bana, emir verme. Birazcık da
Is there nothing else? Warriors all. Tengri guides my steps.
Tanrı bizi bu adımlarımızı atmamızı istiyor diyor.
On our way.
Hop öyle bir şey yok.
Gods be praised.
Tamam.
Excitement.
Burada dinlenin.
Come, sit, share my fire.
Hiçbirinde yapılacak bir şey yok. 4 tur sonra tarlaları büyütebiliyoruz. Tarlalarımızı büyütelim. Hem para geliyor hem yiyecek geliyor. Bir de yiyecek çok olunca sanırım doğum oranı falan da artıyor. Hani öyle bir avantajı daha var. Bu abimiz burayı bir yağmalamış. Yakıştıramadım kardeş sana. Benim yağmalayacağım yeri yağmalama. Biz şu kuzeye gidelim. Bunları sömürgemiz haline getirelim.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela ordun o bölgeden uzaklaşınca sömürgeler sana isyan edebiliyor. Diyor biz sizin artık sömürgeniz değiliz diyebiliyorlar. Onun öyle olmasını istemezsiniz. Onun için sömürgenizden çok uzaklaşmamanız sizin yararınıza. Aman diyeyim dikkat. La kardeş vermiyorum.
I am not.
Defol git, kızımı vermiyorum la. Mal mısın oğlum sen? Bir dakika. Bir dakika. Aşağı boş mu kaldı?
Every army, fleet, or agent can reveal information.
He, çok güzel. Şimdi biz aşağı geri dönüyoruz o zaman. Çocuklar geri dönüyoruz. Sen şuraya gel kardeş.
Tengri guides my steps. You have more orders?
Kurul kardeş buraya. He, burada askerlerin iyileşsin. Soğukta ilerlediğimiz için ölümler oldu. Olsun, şurada iyileşirler onlar. Bir şey olmaz. Değil mi kardeşim?
Sword of my people. Come, sit, share my fire. We can't do that. Is there nothing else? Quar be praised. How can I help? For the tribe.
Güzel. Şimdi şu şehri biz bir alak kardeş. Öyle yan gelip yatmak yok. Şehri alacaksın. Bunu da kendimize bağlayacağız. Diyeceğiz ki bizim köpeğimiz olacaksınız la diyeceğiz. Şiveli ama böyle Sivas şivesi. Kardeş diyeceğiz. Bizim emrimizde olacağınız la diyeceğiz. Onlar da tamam abi sen ne diyorsun olsun diyecekler. Bağlayacağız. Bağlama büyüsüyle <laughs> kendimize bağlayacağız adamları. Hadi be, bu turlar çok uzun geçmiyor mu sizce de ya? Total War serisinin en nefret ettiğim kısmı şudur. Dön Allah dön, bitmiyor şeyi.
I am not.
Oğlum bak bir daha bunu teklif edersen vallahi savaş ilan edeceğim sana. O seviyeye getirdin beni.
Press the Control plus S keys simultaneously.
Sus lan. Şimdi sevgili dostum.
Come, sit, share my fire.
Senin yiyeceğin az, sana yiyecek lazım. Onun için şu an için şehrini büyütmüyorum. Sevgili dostum. Şuraya bir saldır. Ne oluyor be? Ne oldu be?
You have the ear of my people.
Use this option to officially declare war on another faction. However, do not do so without first considering the consequences. The order in which reinforcements take to the battlefield can be determined by left-clicking and dragging units into the order of...
Abicim susar mısın? Sen şuraya gel kanka.
Starting out.
Kamp kur. Şehrini büyüt. Sen dostum gel.
Warriors all.
Şöyle şuraya gel.
On the move, lads.
Aynen kamp kur. Hadi bakalım. Buradan çıkabileceğim mi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Recep. Acaba devreyebileceğim mi acaba? Hadi bakayım. Recep İvedik de diyor ya. <laughs> Hadi bakalım. Ne yapabileceksiniz? Bu barış yapmak istiyor bizimle.
The sword was drawn, but now it's bloodied.
Talepleri de 100 altın. Al sana 100 altın.
End this feud. We offer peace today or the sword tomorrow.
Kardeş. Susar mısın bir dakika? Para istiyorum. Ödeme istiyorum. Talep et. 300 altın istiyorum. Sadece parasız barış yapalım diyor.
We come to you in strength.
Okey. Yapalım bakalım. Zaten oraya gitmeyeceğimize göre ekstradan bir düşman edinmemizin alemi yok. Yani ne kadar bu oyunda da ne kadar barış içinde olsanız o kadar iyidir. Savaşmanız gerekirse zaten ordunuzu yanına götüreceksiniz kampınızı. Delik deşik edeceksiniz yani. Dıy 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 dıy. Bizim de kocaman ordumuz var. Dıy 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 dıy. Almaya geldik şehrinizi. Kurtuluşunuz yok şehrinizin. Nay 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 nay. Bir kızı 40 kişi ister, bir kişi alır kardeş.
You are worthy and strong, and only fools.
Savunma ittifakı. Ne oluyor? Ne demek bu? Tamam. Olak. Savunma ittifakı olak. Zaten savaşmayacağız. Bunlar göçebe. Biz saldırınca kaçıyorlar. Görev başarılı. Hangi görevmiş o ya? Hücum. Çat. Aldık. Güzel. Kardeş. Aa, bunun talan et.
Ready for battle. Ready for action.
Yetmez ama bir de tahrip et. Pek bir güzel oldu. Bunları tahrip ettik. Tabi ordumuz güçlendi mi? Güçlendi. Ordumuzun dürüstlük yağmalarken artı 2. Tamam, bunu arttıralım. Dürüstlüğümüz düşmesin yağmaladığımızda. Bu abimizin de hızı artsın. Talandan gelir artsın. Çünkü talan üzerine kurulu bir düzenimiz var. Talan ve yağma.
War be praised.
<laughs>
How can I help?
Güzel. Bir tur daha atlayabiliriz. Ne oluyor be? Savaşta öldü falan diyor. Tamam. Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video bir sonraki bölümde devam edecek. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.